Bir sonbahar günüydü. Dışarıda ince ince yağmur yağmaktaydı. Yürümeye başladım. Yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Kızılay Meydanı. Oradan geçtim kumrulara. Yürürken bir çelme yedim. Kapaklandım çamurlu yollara. İki el geldi, kaldırdı beni çam, çamurdan. Ayrılmak istemiyordum o çamurdan. Söktüler beni, getirdiler iki metrekarelik bir dünyaya. Dışarıda ezan okunuyordu. Herhalde sabah olmuştu. Kuşlar, kuşların sesi geliyor ama göremiyordum. Dışarıda mis gibi bir koku geliyordu çatlak pencereden. Ah, içeride miyim? İki metrekarelik bir dünyayı kendime bahçe yaptım. Çiçeklerim, ağaçlarım vardı. Parmaklıklar, parmaklıklar ağaç olmuştu. Yaprakları ellerimdeydi. Kokardı. İki metrekarelik dünyam işte olmuştu koca bir bahçe. Suluyordum. Uzayacaktı. Yukarıya baktım. Dünya dikdörtgendi. Sanki okulumun bahçesinde. Akşam olur, içeri girersin kendi içinde. Etrafına bakarsın, arkadaşların hepsi ranzada oturmuşlar. Kendilerince dünyalarını görüyorlar. Arkadaşlarına çaktırmadan hayal de olsa bir telefona sarılırsın. Alo, anne, benim ben, oğlun, oğlum ve ana. Ne, sesimi tanıyamadım mı? Hayır be ana, biz bugün arkadaşlarla havalandırmada top oynadık. Biraz terlemişiz. Soğuk su içtik baba. Ondan sesim karıktı ana. Ondan tanıyamadım. Benim ben, sakın kapatma telefonu. Ana, Kızım okula gidebiliyor mu? Oğlumu parka götürdüm mü ana? Ana, ben de özledim ana. Ben de çocuklarımın kokularını özledim ana. Getir onları bana ana. Ana, kokunu özledim be ana. Ben de özledim ana. Ben de.